Evet Dila Kent ailesi, Squid Game'e hoş gelmek.
Hoş bulduk da buraya ne oldu? Her yer değiştirilmiş.
Evet değiştirildi. Daha zorlu hale getirildi. Çünkü önceki gün 4 yarışmacı elendi. Bugün ise daha fazla yarışmacı elenecek.
Hayır hiç de bile. Kimselenmeyecek.
Bunu göreceğiz. O halde oyunu anlatıyorum. Her yarışmacının kendine ait rengi var. Mesela Dila'nın rengi mor. Dila ise sadece mordan gidebilir. Eğer olur da turuncudan giderse Dila elenir.
Nasıl yani? Ben anlamadım.
Şöyle baş gardiyan. Bak benim rengime yeşil renk. Ben yeşil renkten gitmek zorundayım. Eğer yeşil renk haricinde başka şeyden gidersem elenirim.
Aa tamam şimdi anladım.
O halde şarkıyı söylemeye başlıyorum.
Durun arkadaşlar durun. Arkasına döndü.
Elenen var mı? Elenen var mı arkadaşlar?
Yok galiba. Herkes şarkı bittiğinde durdu.
Tarama işlemi gerçekleştirilmek. Tarama sonucuna göre Jerry elenmek. Çünkü Jerry kendi rengin üzerinde durmamak. Beyaz rengin üzerinde durmak.
Aa doğru diyor Jerry. Beyaz rengin üzerinde durmuşsun. Senin rengin sarı. Sarıda durman gerekiyordu.
Oha yanlış yere elendi. Arkadaşlar daha dikkatli olalım.
Evet, oysa ki demiştim. Herkesin kendi rengin üzerinde durması gerekiyor diye.
Konuşma süreniz dolmak. Ben yarışmaya devam etmek.
Herkes durdu değil mi? Tamam, herkes durmuş.
Evet, bu sefer elenen olmadı galiba.
Dur, tarama işlemi bitsin anlarız.
Tarama işlemi başlamak. Tarama sonucuna göre kimse elenmemek.
Oley be, elenen olmadı arkadaşlar.
Aynen böyle devam. Bu arada karanlık bir yere gireceğiz galiba. Bir tünele doğru gidiyoruz.
Acaba içeride ne var? Gerçekten merak ettim.
Madem siz merak etmek, o zaman ben açıklamak. İçeride bir çukur olmak. Çukurda herkesin kendine özgü renkleri olmak. Sizler bu renkleri hata yapmadan seçmek.
O zaman bir çeşit renk oyunu. Arkadaşlar dikkatli olalım.
Evet arkadaşlar, bakıcı haklı. Çünkü içeride atlamamız gerekiyor. Boşluklar var.
Tamam, bu kadar konuşma yetmek. O zaman ben oyuna devam etmek. Bir arkadaşınız acele etmek, boşluğa düşmek.
Ne? Boşluğa mı düştü? Olamaz ya.
Böylelikle elenenlerin sayısı 2'ye ulaşmak.
Olamaz ya. Oysa demiştim dikkatli olun diye. Bu arada arkadaşlar bir şey fark ettim. Renklerin yerleri farklı. Bakın birisi çaprazda arkadaşlar.
Aa evet ben fark etmemiştim. Bize oyun yapmış. Neyse bu oyunu da yemeyeceğiz.
Konuşma süreniz dolmak. Ben şarkıya devam etmek.
Elenen veya çukura düşen yok değil mi arkadaşlar?
Yok elenen yok, merak etme. Yalnız bir sorun var. Dila ile Şirek aynı yerde durmuş.
O zaman birisi yanlış yerde durdu. Kendi renginde durmadı. Evet doğru diyorsun. Zaten bize oyun yaptılar. Çapraz atlattılar. Demek ki birisi çapraz atlamadı.
Konuşma süreniz dolmak. Şirek kendi renginde durmamak. Dila'nın renginde yani morda durmak. Bu yüzden Şirek elenmek.
Olamaz ya, Şirek de elendi. Oysa ki demiştim dikkat edin diye.
Evet arkadaşlar dikkat edin. Biz bunu çok kişi bitirmeye çalışıyoruz. Tek kişi değil.
Ama ben kimsenin oyunu bitirmesine izin vermemek. Kimse kazanmamak. O halde oyuna ben devam etmek.
Ups, nereye geldik biz böyle?
Bilmiyorum ama bir çukurdan düştük ve böyle bir yere geldik Yiğit.
Şimdi burada lambaların etrafını kare biçiminde doldurmak.
Ne? Ne diyorsun? Anlamadım ki bir şey.
Ben anladım. Şarkı çaldığında lambanın etrafında kare biçiminde gezeceksin.
Yani bir çeşit boyama işlemi değil mi? Biz kare şeklini oluşturup boyayacağız.
Evet öyle sayılır. Beyaz noktalarda kare biçiminde gezeceksin. O beyaz noktalarda ise kare oluşacak.
Yalnız baş gardiyan, kare biçiminde gezemeyiz ki. Kendi rengimiz yok orada. Beyaz renk var.
Güven bana Yiğit. Ben bu oyunu daha önce oynadım. Bu oyunda lambanın etrafında gezince kendi renklerimiz oluşuyor. Beyaz renkler yok oluyor. Kendi renklerimiz geliyor yerine.
Başgardiyan, doğru mu anlamışım? Sen şimdi diyorsun ki biz bu beyaz blokta gezince beyaz bloklar bizim kendi rengimize dönüşecek.
Evet aynen öyle. Bunu diyorum.
O zaman deneyelim. Lambanın etrafında kare oluşturacak şekilde gezelim.
Konuşmanız sona ermek, ben oyuna devam etmek. Mert'i görmek, arkama döndüğümde hareket etmek. O yüzden Mert elenmek.
Olamaz ya, Mert elendi. Arkadaşlar acele etmeyin. Şarkı aniden kesilebiliyor.
Galiba oyunu tamamlayamayacağız.
Öyle deme baş gardiyan. Oyunu tamamlayacağız. Daha dikkatli olacağız. Evet aynen öyle. Bu arada baş gardiyan haklıymışım. Lambanın etrafında gezdiğimiz yerler kendi rengimiz oldu. Yani yeşil oldu.
Evet Yiğit, bu şekilde kare yapmaya çalışacaksın. Ve etabı geçeceksin.
Konuşma süreniz sona ermek. Ben oyuna tekrardan devam etmek.
Ben bitirdim.
Ben de bitirdim. Ben de bitirdim arkadaşlar. Görünüşe göre herkes bitirdi.
Evet, Dila ile Yağmur da bitirmiş. Zaten geriye 5 kişi kaldık.
Aynen ya, sorma. Dördüncü günde çok kişi eğlendi.
Evet, süreniz doldu. Sıradaki etaba gelmek. Fakat ilk önce günün sorusu var.
Aa doğru. Arkadaşlarımızın cevapladığı günün sorusu. Tamam o halde soralım. Arkadaşlar dışarıda oynamayı en çok sevdiğiniz oyun. Ama bilgisayar oyunu değil. Gerçek hayatta en sevdiğiniz oyun. Ben de cevaplayabilir miyim Yiğit? Benim yerden yüksek. Ben yerden yükseği çok seviyorum. Küçükken oynardım.
Bana sorarsan ben de saklambaç. En sevdiğim oyunlardan biri.
Yalnız arkadaşlar bunu sizler değil, İzleyen arkadaşlarımız cevaplayacak.
Konuşma süreniz dolmak. O halde ben arkamı dönmek, yeni etaba başlamak. Arkama döndüğümde kimseyi görmemek, elenen olmamak.
Oh be tamam. Arkadaşlar bitirişe çok yaklaştık.
Evet Yiğit. Buraya kadar gelmişken bari bitirelim.
Evet, hem bitirirsek Squid Game 5 açılır. Aa, burada arkadaşlar biz bölümleri bitirdikçe yeni bölümler açılıyor.
Evet öyle. Şu anda ise önümüzde güzel bir parkur var. Bu parkuru geçelim arkadaşlar.
Konuşma süreniz dolmak. Ben oyuna devam etmek.
Şarkı durdu, şarkı durdu. Durun arkadaşlar. Aa, bir saniye. Dila ablam bu kadar nasıl ileri gitti? Aa, Yağmur sen hangi rengin üzerinde durdun?
Yağmur beyaz rengin üzerinde durmak. Yağmur elenmek.
Olamaz ya. Arkadaşlar bir kişi daha elendi. 4 kişi kaldık.
Evet doğru diyorsun. Sen, ben ve Dila ablam kaldık. Bir de bakıcı var.
Arkadaşlar o değil de bize tuzak kurulmuş. Bakın arkadaşlar kendi rengimiz ayrılıyor. Çapraz ayrılıyor. Dikkat edin, elenmeyelim. Konuşma süreniz yine hemen dolmak. Ve ben oyunuma devam etmek.
Hu hu, sarıda durdum sandım. Ucuz atlattım arkadaşlar.
Aman diyeyim Yiğit, dikkat et. Buraya kadar gelmişken eğlenmek olmaz.
Bu arada arkadaşlar sandıkta ne varmış? Aa, sandıkta kendi renklerimiz var. Galiba bunlarla gideceğiz.
Aynen öyle Yiğit. O zaman oyuna devam ediyorum.
Ne oldu dombili bebek? Çok yaklaştık sana. Hani bitiremezdik? Hani hepimiz elenirdik?
Ne yapıyorsun başgardiyan? Öyle deme. İşimizi daha da zorlaştırır. Evet, işin şurasında çok kısa mesafe kalmış. Kızdırmayalım bebeği.
Şimdi şöyle bir şey yapmak. 3 kere şarkıyı okumak. 3 kere şarkıyı okuduğumda ya geldiniz ya da gelmediniz.
Ne? Bu ne demek oluyor?
Demek oluyor ki 3 kere şarkı hakkımız var. 3 kere şarkıyı söylediğinde varamazsak hepimiz eğilecek. Amanin, o zaman hızlanmalıyız arkadaşlar.
Evet, hızlanmalısınız. O zaman şarkı başlasın.
Hadi arkadaşlar hadi acele edin, yapabiliriz, yapabiliriz.
Evet, var olduğunuz hızla yapın. Hadi göreyim sizi gençler.
Ay heyecan yaptım. Acaba kaç kere şarkı okundu? Sayamadım heyecandan.
Vay vay vay. Demek ki hepiniz bitirmeyi başarmak. O zaman hepinize benden 10 puan Gelmek ve yeni bölüm açılmak. O zaman sonraki bölümde görüşmek üzere.